Başkanım, teşekkür ediyorum. Bugün getirilen önerge ve getirilmesi muhtemel konuşulan birkaç önergeyle birlikte aslında teklifin aksı değişmiştir ve bu açıdan kendi içerisinde de adeta bir meşruiyet çöküşü yaşamıştır. Şimdi bu teklifi buraya sunulmasına sebebiyet veren şey nedir? Uzunca bir süredir, en az 3-4 yıldır sokakların çocuklar, anneler, yaşlılar ve hastalar için güvenli olmaktan çıkmasıdır. Ve hiçbir milletvekilinin burada bu yasaya en ağır şekilde muhalefet eden hiçbir milletvekilinin Tunahan için, Mustafa için, Mahra için oynanamaz hale gelen sokakları, efendim Hacı amcanın sabah namazında camiye giderken geçilemez olan sokakları ya da Ayşe veya Fatma teyze için evinin etrafında bir tutulamaz hale gelen mahalleleri savunacak hali yoktur. Burada iletişimin verdiği imkanlarla, medya gücünün verdiği imkanlarla adeta bu meseleyi kökünden çözecek bir teklif getirilmiştir de muhalefet buna sadece hayvan hakları ya da sokak hayvanları açısından itiraz ediyor fotoğrafı kamuoyuna bir şekilde verilmiştir. Bu da büyük bir aldatmacadır. Bu teklifin en büyük sorunu aslında AK Parti'nin son 10 yılda her geçen gün artan bir şekilde yaşadığı bir şekilde usulün esasa mukaddem olması ilkesinin çiğnenmiş olmasıdır. Bu bir mecelle kuralıdır. Herhangi bir konu gündeme geleceği zaman bununla ilgili bir takım hazırlıklara işaret eder. Bakınız, bu mesele paydaşlarla konuşulmadan, sorunun taraflarıyla konuşulmadan ve bir uzlaşı içerisinde yol haritası çıkarılmadan kanun çıkartmakla çözülecek bir mesele değildir. Eğer öyle olsaydı Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla Merkez Bankası'nın faizi düşürmesiyle birlikte ekonomik sorunlarımız biterdi. TÜİK'in enflasyonu düşük göstermesiyle birlikte emekli rahat nefes alırdı. Sayın Cumhurbaşkanı 20 yıldır her gittiği yerde en az 3 çocuk öneriyor. Doğurganlık hızı tarihin en düşük noktasına gelmiş. Demek ki kanun çıkartarak, talimat vererek, kampanya yaparak sorunlar çözülmez. Sorunlar ancak gerçekçi bir çözümle bütün paydaşlarıyla birlikte ele alınarak çözülür. Bugün Türkiye'nin %60'ını yöneten CHP'li belediyelerin buradaki siyasi temsilcisi arkadaşlarımız diyorlar ki bu yasa bu haliyle, bu önergeden önce daha yoğun söyleniyordu. Bu haliyle çıktığında CHP'li belediyeler uygulanmayacak bunu. Peki %60 belediyenin uygulamadığı bir yasa çıkacak. Ne olacak yani? AK Parti dönecek topluma, ben yasayı çıkarttım ama CHP'ler uygulamıyor. Sorun bunlarda mıdır diyecek. Belediyeleri Meselenin tartışmasına katmayan bir yaklaşım, 22 yıllık aradan geçen zamanın özellikle bu popülasyon artışındaki muhasebesini yapmayan bir yaklaşımla bu sorun çözülebilir mi? Bakın Sayın Başkanım, siz bakanlık yaptınız, milletvekilliği yaptınız, şu anda komisyon başkanısınız. Meclisin bir iç tüzüğü var. Burada defalarca kez söylendi. 5199 sayılı kanun ile 5996 sayılı kanuna sürekli referans veriyor. Biri veterinerlik kanunu, öbürü hayvan koruma kanunu, hayvan hakları kanunu. Bu her ikisi de buraya geldiğinde biri Çevre Komisyonu'nda İçişleri ve Adalet Komisyonu ile birlikte görüşülmüş. Bir diğeri Tarım Komisyonu'nda Avrupa Birliği Uyum Komisyonu ile Çevre Komisyonu ile birlikte görüşülmüş. Bir alt komisyona sevk etmekten vazgeçtik. Diğer paydaş komisyonların dahi sürece katılımı yok. Bu cümlemi AK Partili arkadaşlar itiraz edebilir ama bu kanun teklifi AK Parti Genel Merkezi'nde, AK Parti grubunda dahi tartışılmamış bir metindir. Bütün beyanlar bunu gösteriyor. Kendi içinizde dahi enine boyuna tartışılmamış ve yayınlandığı gün, bu bir sihirli değnek değil, yayınlandığı gün hayata geçirilmesi ve hayata geçirildikten sonra gerçekten sokaktaki çocukları, kadınları, yaşlıları, anneleri, teyzeleri koruyacak. Bakınız ben hayvan kısmından hiç bahsetmiyorum. Zaten yeterince bu tartışma yapıldı ama bu öyle bir sunumu yapılıyor ki sanki gerçekten insanımızı koruyan bir irade var ama işte farklı bir siyasi saiklerle insanlar buna itiraz ediyor. Bu yasanın kendisi yürürlüğe girdiği anda değil kısa bir sürede, uzunca bir süre içerisinde dahi sokakları kendi mantığı içerisinde dahi güvenli hale getirememektedir. Ki burada Diyanet İşleri'nin hutbesi okundu. Bugün Sayın Hasan Çilez bir konuşma yaptı. Eğer o konuşma, özür diliyorum ben bitiriyorum efendim.
Lütfen toparlayalım.
Eğer Sayın Hasan Çilez'in burada yaptığı konuşma ismi ve fotoğrafı karartılarak medyaya verirse bu konuşmayı muhalefet milletvekillerinden birinin yapıp yapmadığı anlaşılmaz. Madem ki böyle bir yaklaşıma sahibiz, madem ki böyle bir meseleye kuşatıcı bir yaklaşımımız var ve insan canını esas almakla birlikte insan canı kadar Allah'ın yarattığı diğer bütün canları da önemsiyoruz. O zaman gelin meclisin uzatmaları oynadığı bir günde 24 saat çalışma yapılarak 10 saati geçen komisyon çalışmalarıyla değil, önce kendi AK Parti dinamiklerinin kendi içinde, sonra diğer paydaşlarla, sonra meclisin bütün komisyonlarıyla birlikte sağlıklı bir süreç yürütülerek hayata geçirildiğine gerçekten sokakları güvenli hale getirecek bir yasa için çaba sarf ederim diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.